Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda konum arkadaşlar, neden Badlion'da video çekiyorum ama önce ortaya koşmak istiyorum. Abi güzel şeyler çıkarsa sevinirim abi ya. Abi nasıl gittin sen oraya ya? Sen nasıl gittin oraya? Ulan abi neyse abi, biz gidelim konumuza. Hemen ya konumuza ne abi, rotamıza hemen gidelim abi. Madem vallahi gerçekten de güzel bir rota tavsiye ederim. Şuradan kılıç çıkarsa gerçekten güzel olur abi. Bu ne ya? Kılıç dedim ya. Bari tahta kılıç çıkaydı ya. Neyse abi. Abi o değil, adam geliyor arkamdan. Abi adam geliyor. Abi sinir oluyorum şunlara ya. Neyse. Şunları alayım bakayım şunu. Oo. Abi full şey çıktı. Abi güzel bir kılıç buldum mu abi? Taş kılıç, taş kılıç abi. Güzel bir kılıç çıktı lütfen. Aba tamamdır abi. Sen git. Sen gel. Sen gel abi. Tamam abi, neredesin? Neredesin? İçeri mi girdin? Keselim adamım. Abi adam orada. Şimdi adam benim rotama da gidiyor. Haydi orada kaç kişi var lan? Abi. Abi kaç kişisiniz? Bu arada arkadaşlar odada bir YouTuber var. Şu ters maske. Abi onu da keseyim ama önce gel seni keseceğim. Abi. Neredesin abi sen? Abi. Bu abi YouTuber kestim. Çok iyi abi. YouTuber'ı kestim. YouTuber'ı kestim abi, çok iyi. Hop şöyle abi at şunları ya. Sen de git. Gelen var mı lan? Gelen de. Güzel abi. Siz bir gidin abi. Sen ya da şöyle gidin. Ah tamam abi güzel. Şey de yaptık abi, hemen düzen. Konuşamadım pardon. Envanter düzeni de yaptım abi, çok güzel bir de golden apple çıktı. Tadından yenmez vallahi. Abi bir olta. Bir olta çıkaydı. Olta çıkaydı gerçekten iyi oldu. Bu arada arkadaşlar ters maske YouTuber'mış. YouTuber'ı da kestim abi, çok iyi vallahi. Vallahi çok iyi. Oltayla yerde çıktı abi. Vallahi video çok iyi gidiyor şu an, gerçekten çok iyi gidiyor. Hop, tamam şunları da aldım mı güzel. Alaskan Village'in çıkması da gerçekten beni mutlu etti çünkü en sevdiğim map'lerden birisi abi. Gerçekten bu map'i seviyorum. Neredeyse her oynadığımda deathmatch'e kalıyorum diyebilirim abi. Dur abi, sizi birleştirelim, sizi bırakmam hiçbir yere. Hiçbir yere bırakmam abi. Adam falan geliyor mu? Hop, adam geliyor mu? İş seninle. Seninle böyle kapışmayacağım abi. Seninle böyle kapışmayacağım. Seninle düz alanda kapışacağım. Gel bakalım. Gel tamam.
Şuradan bir şey yapacağım abi ya. Hepiniz yaptım, güzel. Bir dakika abi, ben öyle düz şeyde kapışıyorum ya. Var öyle şeyde falan giriyorum, ne bileyim. Şu tepelerde falan olmuyor. Neyse. Gel bakalım. Bu arada arkadaşlar ben konumdan bahsetmeye başlayayım abi. Neden Badlion'da video çekiyorum? En önemlisi de abi şey. Nedir? MCSG'de bildiğiniz gibi MCSG şu an, yani daha doğrusu eskiden Survival Games deviydi. Eskiden dediğim gibi Survival Games'ydi ama şu an MCSG yani yöneticileri şu an ilgilenmiyorlar. İlgilenmiyorlar ve yani ilgilenmedikleri için de hacker, makro gibi şeyler çoğaldı. Artık video falan çıkmıyor yemin ediyorum. O yüzden Badlion'a çekiyorum ben de. Aynı zamanda Badlion şu an Minecraft'ta Minecraft'ın yükselen serverlarından. Gerçekten yükselen bir server gerçekten. Bayağı bir kişi giriyor hatta. Survival Games alanında da çok gelişti. Yenilikler falan yapıyorlar işte. Bence çok güzel bir server. Abi diğer adam nereye gitti bu arada? Gel bakalım sen. Dediğim gibi adam MCSG adminleri yönetemedikleri için serverlarını daha makro, hacker gibi hileler çoğaldı abi. O yüzden de oyunun zevki çıkmıyor artık. Bir tane de demir bulursam demir kılıç yapacağım. Gerçekten iyi abi ya. İyi, video iyi ilerliyor. Video iyi ilerliyor abi. Şuradan da okumuz var. Evet, şimdi abi bir demir bulsam, yani demir ya da elmas bulsam çok hoş olacaktır. Ama bulunmuyor abi ya. Vallahi bulunmuyor. Neyse abi arayalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Ah. Abi manyak item baksam full set çıktı abi. Bırakayım ya. Aynen bırakacağım. Zaten deathmatch başlayacak abi. Şimdi deathmatch'e kalırsa abi bu video çıkmış demektir. Gerçekten çok güzel video oldu. İki kişi de kestim abi. Bari abi ok yapayım ya. Aynen. Ok yapayım. Ok iyidir abi. Ok iyidir. Abi zıplayamadım. Ha tamam. Şuradan bir demir. Abi çıkmadı neyse. Şöyle abi. Hop. Tamam abi güzeldir. Güzel ilerliyor. Şu an video güzel ilerliyor abi. Gerçekten güzel bir video oldu. Siz de dediğim gibi videoyu beğenirsiniz, beni mutlu edersiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olun. Şuradan bir demir çıkartacağım abi son dakikalarda ya. Gerçekten. Çıkmıyor. Çıkmıyor abi. Şuradan belki. Şuradan belki çıkar abi. Hop işte bu. Koş abi hemen koş. Git abi hemen. Gelen giden de var mı abi? Vallahi arkalanmayalım. Vallahi çıldırırım abi ya. Vallahi çıldırırım. Hop.
Şöyle. Güzel abi. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, Badlion'da çekme sebebim bu abi. Öyle fazla uzatmaya gerek yok. En temel sebebi buydu. Şimdi adam arayacağız, yani yapacak bir şey yok. Boşuna hiç giremem abi o bir avuç için. Bir avuç için oraya giremem. Vallahi adam şöyle biraz çankları yükseltelim ki adamları görebilelim iyi. Şu an etrafta adam görünmüyor abi. Vallahi adam yok ya. Ne yaptınız abi, siz ortada mısınız? Ortaya doğru gidelim bakalım. Vallahi yoklar. Şöyle. Şimdi açtık, bir şey çıkmadı. <coughs> Pardon abi. Ortaya doğru gidelim. Adamlar ortada çıkma olasılığı fazla. Evet abi, bir şey çıkmadı. <coughs> Ortada mısınız abi? Ortada değiller. Hop, ortada evet. Abi orada iki tane adam var. Şunları kısacağım abi. Drop girmesin, çıldırırım. Çıldırırım, drop girmesin abi, çıldırırım. Gel bakalım sen. Bak bak. Abi tüm takım, tüm oyun burada abi. Tüm oyun burada. Team olur mu? Tamam team. Team. Tamam abi team. Gel. Team abi, ama ben bunu arkalayacağım tabii ki de. Ve bu da beni arkalayacak. Clean up bekliyoruz ve ikimize dalalım şöyle abi. Hücum. Gel abi. Abi gel. Abi gel. Bir tane golden apple. Bir tane gel abi sen. Senin canın çok az biliyorum. Bir tane daha vurduk abi. Tamam abi, bunu kestik abi. Clean up. Clean up'a geliyor adam. Yok lan, bu bizimmiş. Tamam, bizim adam bu. Tamam abi ya. Çok güzel abi. Vallahi deathmatch'de kaldık abi. Bunu arkalayacağım tabi. Vallahi şu an çok iyi abi gerçekten. Çok iyi bir video oldu. Dediğim gibi video da çıktı. Şöyle biz şu an arkalayayım da yok abi ya. Bunu en uygun clean up arkalaması yapacağım. Şimdi şöyle biraz düşürelim. Yani zaten düşükmüş. Yeter bana. Şimdi şu yemeği de yiyelim abi, acıkmayalım. Neredesin benim adım? Ha, orası adım. Tamam sen gel, seni bir keseyim abi, sen bir aradan çık. 3 kişi kestik bu arada. Gel lan buraya. Abi yardım etsene. Abi ne yapıyorsun ya? Yaktım abi adamı. Tamam abi, çok güzel. Hop bir tane daha vurduk abi. Hadi abi. Şu golünü yapıp yiyeceğim abi, çünkü adam şunu keseceğiz. Ve kesince adam beni arkalayacak, lanet olsun. Lanet olsun. Gel abi buraya. Gel abi buraya.
Gel abi sen şimdi. <laughs> Abi şu an acıdım adama. Hayır abi. Abi canım çok az. Abi çok güzel. Abi GG harika. Gerçekten son anda oltayı harika kullandık abi. Gerçekten büyük güzel bir videodu. 4 kişi öldürdük ama 5 kişi öldürmüştük ama adam kase attı. Neyse 4 kişi öldük abi. Güzel bir video oldu. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz lütfen alttaki butondan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve gerçekten abone olursanız da mutlu olurum abi. Ve YouTuber kestik abi. Gerçekten YouTuber kestik. Çok güzel. Neyse abi videonun sonuna gelelim. Gerçekten güzel videodu. Dediğim gibi lütfen siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.